Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bed Wars oynuyoruz. Yanımda kim var siz de tahmin edin. Çık çık çık. Kimse. Çünkü tek oynuyorum. Karen galiba başka videolar çekiyor. Ben de bugün tek başıma Bed Wars oynayacağım. Evet adamım. Tek başıma Bed Wars oynayacağım. Man, ne oldu, zoruna mı gittim man? Man adamım man. Woo. Bu oyunda amacım herkesi öldürmek. Kaç el oynayacağımı söyleyemem. O bir elin uzunluğuna göre değişir. Yani benim proluğum benim proluğuma göre değişir ya da adamların proluğuna ya da adamların proluğuna göre değişir. Onu bilemiyorum. Çok boş konuştum. Tamam hadi geçelim oynayalım hadi. Ne oluyor be abi? Bed destroyed oldu. Aldım bunu. Çak. Şap şap. Şap şap. Çap çap. Abi oraya gidemezsin. Oradan çekil. Orası benim yerim. Abi oğlum adam. Sen kimsin? Kır yatağı. Gel buraya gel gel gel. Gel. Yatağımı kırma sakın. Oo. Deadpool. Oo. <laughs> Oy güzel alırım. Çıtır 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 gömeriz. Aa, bedava elmas hayır demem. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Like atanlar baldır. Like atmayanlar da bal değildir. Hemen ortaya gitmemiz lazım. Ben bir ortaya gideyim. Zümrütleri diye çekeyim. Sonra bir geleyim bir demir set çekeyim. Üf, şekil. Ben şeklimi bir oyunculara göstereyim. Artık yeter. Herkes ayağını denk alacak. Göre mesela ben mesela adamın adı Baba Pro'ysa abicim ben seni yenebileceğime inanıyorum gibi mimsimi şeyler. Ah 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 ah. Adam bu arada benim benim tarafa doğru gelirse çok kötü olur yani. Biz batışke yani. Allahümme salli ala düşüyordum. Adam bizim tarafa gelirse batışke yani. Şu an çünkü zırhım yok. Yani boş beleş dolanıyorum bir tarafta.
Seti kes be. Üf üf üf. Yakıyorum pisti. Aa. Abi sarı bana mı geliyor yoksa ben mi yanlış görüyorum? Ve şu anda video çekiyorum. Lütfen ses yapılmasın Karen Hanım. Evet, Karen Hanım'ıza da Karen Hanım'ımıza da duyurumuzu yaptık. Karen Ağı. Karen Ağa. Biz onu evde Karen Ağa diyoruz çünkü o bize herkese posta koyuyor. <laughs> Ve galiba burnum tıkalı, o yüzden özür dilerim. Ben görmeden bir aradan sıvışım. Aradan sıvışma konusunda üstüme yoktur. Yeşilli. Yeşilli Bey. Ayder Un. YouTuber mısın dayı? Ryder, Ryder'mış. Ryder beni. Oğlum, eğim çok kötü. Adam öldürecek beni. Öldürdüm adamı, öldürdüm, öldürdüm. Oy! Ölüyordum. Oy oy kanka, ölüyordum kanka. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Hadi. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Benim adım Çınar. Hanım ağamız geldi. Red team benim. Burada benim niye, niye benim bloklarım var? Şaka mı? Yargı dağıtmaya gelirim o zaman. Red, o red team benim oğlum. Ben ne kimin yatağını kırıyorum? Turuncu bulmam lazım benim. Onu öldürmem lazım. Ama ben bir ilk <laughs> önce herkesin bir yatağını kırayım. Ona göre herkes ona bir, yani herkes yorgana göre uzatmasın. Çünkü yorganları kalmayacak birazdan. <laughs> Islık çalışım şaka mı? Abi arkadan yol yapmışım, kimse görmüyor. Aynı suikastçıyım be. Arkadan arkadan çıtır çıtır oldu. Yeah. Biz bu oyunun eskilerindeniz, o yüzden benim yatağımı kaplamama gerek yok. Oyun zaten neredeyse oyun çıkalı daha yeni oldu. Neyse. Bir şey olmaz. Oyun çıkalı daha yeni olmadı da. Biz onların yalancısıyız. <laughs> Yani bir yılda olmadı arkadaşlar. Şimdi sunucu kadar açık, sunucunun başından beri açık değil bu Bedwars.
Oo, çok iyi, bedava alt ay el zümrüt. Oo, altı tane olacak. Ana! Oğlum ben yeşili kay yeşili öldürecektim. Turuncu beni kesmiş ya. Abi turuncu ortaya gelirse hayatı kayar. <laughs> Lan git. Abi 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 Allah'ını seviyorsan abi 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 de kurban. Abisi kurban gelme, abisi kurban. Abisi kurban gelme, abisi kurban. Çok korktum. Tamam. Ben buradayım. Reis. Reis. Reis adam öldürecek beni. Hadi hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Lan ölsene. Kaçsana oğlum. Oy dışarı çıktı. Kanka sen ne yapıyorsun ya? Abi ben ben Ender Pearl kullanamıyorum. Bunlar da kullanmasın. Bana ne? Bana ne oğlum? Gıcıklık değil mi? Adam bak buradan düşerim diye yol yapmış abi. Adam noob. Noob. Gel gel. Sen kimden kaçıyorsun ya? Babuş. Sen ne yapacaksın kaça kaça? Şimdi ben seni yerim. Ben seni öldüreceğim. Sen o knockback'i yiyeceksin. Sen o knockback'i yiyeceksin her türlü. Atacağım ben o knockback'i sana. Sen Allah. Oğlum nereye kaçıyorsun ya? Çok hard oynuyorsun sen. Hiç beğenmedim bu oyun, oynayış tarzını. Ben geldim en iyisi. Yoksa adam beni tokatlayacak. Gelsene birader. Kop. Ne yapıyorsun birader? Kanka sen ne yapıyorsun ya? Come come. Kom kom. Kanka sen ne yapıyorsun be abi? Bana ne aman, ben anlamam. Kanka ne yapıyorsun? Kanka! Oo! Adam aşağı düştü. Beyler kazandık. Bu videonun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum atmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Beni seversiniz inşallah. Bye bye.